Merhabalar arkadaşlar. Tod Süper Lig paketi nasıl satın alınır? Tod üyelik nasıl yapılır? Onu göstereceğim. Öncelikle Play Store'dan Tod uygulamasını indirdik. En altta hesabım yazan yere geldik. Paket seçenekleri. Önce paket seçeceğiz. Süper Lig paketi aylık 329 TL. Televizyonda izlemek istersek 349 gibi bir ücret ödüyoruz. Spor Ekstra, İngiltere Premier Lig, Bundesliga, Lig 1, WTA maçları ve çok daha fazlası ekstra paketleri. Türkiye'den, dünyadan canlı spor karşılaşmalarının keyfi burada demiş. Smart TV'de izlemek istersek cep telefonu hariç 99 TL. Normalde 84 TL'ymiş telefonda izleme özelliği. Eğlence paketi 79 TL. TV kanalında izlemek istersek 89 TL gibi bir ücret ödeyeceğiz. Paketimizi seçerken hemen satın al diyoruz TV ile birlikte. Spor paketini seçtik. Öncelikle üye oluyoruz. TC kimlik numarası, doğum tarihi, ad soyad, e-posta, cep telefonu. Üyelik oluşturduktan sonra tod TV paketini almaya başlayacağız. Bizim üyeliğimiz vardı. Hesabımıza giriş yaptık. Şimdi satın al diyeceğiz. Paket seçeneği. Süper Lig aylık paket 329 TL artı Android TV hemen satın al dediğimizde bizden kart bilgilerini isteyecek. Buraya tıkladığımızda en altta kredi kartı ve banka kartını ekle. Kartınızı ekledikten sonra seçili kartlarınızdan hangisinden ödemek isterseniz seçiyorsunuz ve abone ol diyorsunuz. Abone olduktan sonra bir aylık ödemeniz alınıyor. Her ayda otomatik kesiliyor para. Biz bugün kod kullanacağız. Ayrıca Akbank'ta TOD'a özel kod var. Akbank'ta kampanyalar kısmına geldik. Tümü Tod eğlence paketiydi kodumuz. Kopyaladık. Şimdi Tod internet sitesine giriş yapmamız gerekiyor. İnternet sitesine Tod yazıyoruz. Hesabımıza giriş yapacağız. Giriş yap. Şifremizle giriş yaptık. Üstte hesabım, daha sonra paketlerim ve alta geldiğimizde kupon kodum var. Ve kupon kodumuzu yapıştırıyoruz. Kodu kullan. Bein Connect Akbank hediyesi 0 TL hemen satın al diyoruz. Aylık ödemeli belirsiz süreli. Bir aylık ödememiz 0 TL. Devam et. Tebrikler, işlem başarıyla gerçekleşti. TOD'un zengin dünyasına hoş geldin. Ana sayfaya geliyoruz ve üyeliğimiz başladı. Bu şekilde arkadaşlar. Tabii Tod eğlence paketi olduğu için sadece eğlence filmlerden faydalanabiliyoruz. Film izleyebiliyoruz. TV kanallarını seyredebiliyoruz. Canlı TV dedik.
Onun değeri başkaysa tek taşı da başka olmalı.
Bu şekilde arkadaşlar. Akbank'tan da kampanya kodu alabilirsiniz. İptal etmek isterseniz üstte profil, ödemeler ve abonelikler. Abonelikler yazan yerde tod TV üyeliğiniz gözükür ve aboneliğinizi iptal edebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.